Efendim Hong Kong 1997'ye kadar Britanya, İngiltere, Britanya'ya bağlıydı. 1 Temmuz 97'den itibaren 50 yıllığına özerk bir ülke oldu.
Hı hı.
Ama Çin'e bağlı özerk bir ülke.
Çin'e bağlı.
Evet, iç işlerinde serbest, dış işlerinde Çin. Ancak elde ettiğim bilgiler şunu gösteriyor ki şu anda 3000 tane Hong Kong'da Çinli bürokrat var. Bütün işler o bürokratlar vasıtasıyla hallediliyor. Bir de Hong Kong'un önemli bir özelliği, ilk defa 2017'de bir başbakan Hong Kong'da kadın başbakan.
Ha, Hong Kong'da 2010 yılında mı dediniz?
17 yılında.
17 yılında başbakan kadın.
Kadın.
O çok güzelmiş.
Çok güzel, evet.
Çok güzel gerçekten.
Kadınların olması güzel.
Evet.
Şimdi ben havaalanından indim. Aşağı yukarı benim gibi ekonomik seyahat yapmak isteyenler aktarmalı giderler.
Peki.
Gitmek isteyen seyircilerimize de şunu öneririm. Girerler bir sitelere. Aktarmalı atıyorum buradan Kazakistan'a, ben Kazakistan'a gittim, Almatya'ya gittim. Orada biraz bekliyorsunuz. Bazen 3 saat bekliyorsunuz. Bazen 8-9 saatte bekliyorsunuz.
Oo,
Ondan sonra fakat uçak yolculukları hep bana soruyorlar, abi diyorlar 12 saatlik yolculuk. Ya ben 6 saat gittim. 6 saatte inanır mısınız 2 öğün yemek veriyorlar.
güzel.
Ha, ondan sonra bu sinema filmleri, Türk filmleri dahil, uçak şirketinden söz etmiyorum. Envai türlü film seyrediyorsunuz. Hollywood filmi, Bollywood filmi, Asya filmi, Türk filmi. Ben mesela gittiğim şeyde yabancı bir uçuş şirketi birçok birinci vizyon filmleri orada seyrettim.
Çok güzel. Çok iyi. Güzel.
İndiğiniz vakit rakam da fazla değil. Böyle bir gariplik hissediyorsunuz. Bizim şimdi Hong Kong 235 tane adadan meydana gelmiş.
Wow.
Burada önemli 3 tane yer var. Bir, bizim Beyoğlu gibi Kowloon dediğimiz bir semt var, yarımada.
Var.
Onun karşısında Hong Kong adası var. Bir de Lantau denilen bir ada daha var. Şimdi işin enteresanı havaalanında taksiler renkli. Mesela kırmızı renkli taksi şeye kadar götürüyor size, bu Beyoğlu dediğim gibi yere götürüyor. Efendime söyleyeyim, yeşil Hong Kong adasının olduğu yere götürüyor.
Evet.
Yani zaman da fazla bir zaman almıyor. Ötekisi de mavi renkte. Bir de yeri gelmişken söyleyeyim, taksilere böyle iki tane sarı çizgi var. Bir de Tek sarı çizgi var. İki sarı çizgi değil, tek sarı çizginin olduğu yerde el ederseniz karşıdaki taksi geçerken sizin yanınıza gelir. İki sarı çizgide durmaz. Onun için tek sarı çizgi olan yere gideceksiniz. Bir de beden diliyle karşıdaki adam nereye gideceğinizi nereden bilecek? Karşı adaya diyelim ki Beşiktaş'tan ben Kadıköy'e geçmek istiyorum veya Üsküdar'a geçmek istiyorum. Elimi böyle yapıyorum. Ne oluyor bu?
Aa, karşıya geçeceğim.
Dalga dalga.
Dalga, ha deniz.
Ha, evet, böyle deniz.
Çok ilginç. Güzel.
<laughs> Oraya geçiyorsunuz.
Peki.
Efendim, şimdi gelelim bu meşhur Kowloon dediğimiz bölgedeki biraz da şeyi anlatmış olalım.
Kowloon.
Kowloon'da Nathan Caddesi var. Nathan ismi bana biraz şey geldi. Araştırdım. Hong Kong'un Musevi tek valisiymiş. Onun adına almış. Şöyle düşünelim. Bizim tünelden başlayıp Şişli'ye kadar giden bir uzun bir cadde.
Hı hı.
Elektronik mağazalar orada. Yalnız altını çizerek söylüyorum. Oradan alışveriş yapmayın elektronik mağaza. Nathan Caddesi'nin hitamında da iki tane pazar yeri var. Bir tanesi Ladies Market, kadınlar pazarı.
Kadınlar Pazarı.
Evet, kadınlar pazarı çok ucuzdur.
Güzel. Var mı fotoğraf Kadınlar Pazarı'nda?
Vardır orada. Evet, evet.
Tamam, varsa göstereyim. Kadınlar Pazarı.
Yani hayır bizdeki ulus pazarı gibi yani öyle bir değişiklik bir şey yok.
Çok ilginç. Güzel. Peki.
Bakın bu dünyanın en büyük Buda heykeli. Görüyorsunuz en büyük Buda heykeli. Disneyland var. Okyanus Parkı.
Evet.
Bu gördüğünüz Okyanus Parkı.
Çok güzel.
Efendim bu da yine Disneyland'ın bulunduğu yer. Bakın Disneyland tipleri hep çıkmışlar.
Karakterleri. Evet.
Evet, bu da yine Budist tapınaklardan bir tanesi. Burada Budizm ve Taoizm ağırlıklı. Yine aynı şey. Evet. Reji güzel, fotoğrafları güzel şey yapıyor. Evet.
Betül'e sevgiler.
Evet. Betül Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Evet.
Efendim burası uzay Center, uzay merkezi.
Uzay merkezi.
Uzay merkezi. Demin size söylemiştim ya, Nathan Caddesi'nin bitiminde, deniz kenarında, yani bizim şöyle diyelim, Beşiktaş'ın olduğu yer, bu uzay müzesinin olduğu yer, karşı tarafta da Hong Kong var, karşı tarafta da akşam 8'den sonra Işık Senfonisi. Düşünebiliyor musunuz? O gökdelenlerden birbirlerine ışık gönderiyorlar. Müzik eşliğinde herkes onu kayda alıyor.
Peki.
Efendim şeye gelelim.
Işık Senfonisi'nin olduğu yerde Yıldızlar Bulvarı var. Yıldızlar Bulvarı size neyi hatırlatıyor? Hollywood.
Hollywood.
Hollywood, bravo. Hollywood'da da ayak izleri var. Burada da bir de nerede var? Cannes'da var.
Hı hı.
Fransa Cannes'da, evet.
Tabii tabii.
Cannes'da da ayak izleri var. Burada el izlerini koymuşlar. Özellikle böyle bu Hong Konglu vurdulu kırdılı Jackie Chan, bak siz, evet Bruce Lee.
Jackie Chan. Bruce Lee.
Bruce Lee'nin, evet Bruce Lee'den söz edeceğim. Orada bir heykeli var.
Hı hı.
Bruce Lee'nin hayatı çok enteresan. Biliyorsunuz 34 yaşında adam.
Öldürülüyor.
İşte o biraz karanlık.
Karanlık. Hı hı.
Biraz ve oğlu da onun şey sırasında, çekim sırasında yanlışlıkla öldürülüyor. Karnından vuruluyor.
Evet. Biliyorum hikayesini Bruce Lee'nin.
Evet. Onun hikayesini biliyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra şey var efendim.
Jackie Chan çok beğendiğim bir oyuncudur. Bu arada Jackie Chan'in hayranları var yani dünyada çok takip edilen bir oyuncu.
Evet, evet. Bizde de çok var. Gençler benden iyi biliyor.
Evet, yani biliyorsunuz dublör kullanmıyor Jackie Chan. Bütün o dövüşü, kırılırı, uçan, kaçan bütün sahneleri Tom Cruise gibi. Tom Cruise da dublör kullanmıyor. Böyle bir aktör yani hem çok yetenekli hem de gerçekten böyle çok risk alan bir adam. Bütün sahneleri yani tehlikeli sahneleri, savaş sahneleri, aksiyon sahnelerini tek başına çekiyor Jackie Chan ve Tom Cruise.
Dün akşam bizim köftecimiz vardı. Babacığını da tanır. Gece street food, sokak yiyeceklerine.
Sokak yemekleri.
Ha, o dün gece ona uğradım. Ya dedim bu Jackie Chan abi dedi, bir de Jet Li var dedi.
Jet Li.
Ben bilmiyorum. Buradan da bayrama selam olsun yani.
Doğru. Doğru doğru Jet Li.
Nerede? Abi dedi bir sürü dedi şeyler var dedi, hareketlerini falan da yaptı. <laughs> Efendime söyleyeyim.
Peki.
Şimdi bir de orada bir cami gördüm.
Aha,
Ben bayramda oradaydım.
aha.
1984 yılında yapılmış.
Hı hı.
2000 kişilik bir cami, Kowloon Camii.
Hı hı.
Hong Kong'da 300 bin Müslüman varmış.
Hı hı.
Budizm de biraz önce söylediğim gibi Budizm ve Taoizm ağırlıklı olduğu için genelde Budist tapınakları var.
Peki.
Sonra Victoria Zirvesi var. Burası çok önemli. Demin şeyden bahsettik ya. Jackie kimden bahsetmiştik?
Jackie Chan, Bruce Lee, Jet Li.
Evet Bruce. Jackie Chan'ın da bu Victoria Tepesi'nde 554 metre, evet yanılmıyorsam 552 metre tramvayla çıkılıyor ama bizim gittiğimiz zaman da tramvay bozulduğu için, yani bozuk olduğu için bir haftadır bozukmuş.
Aha.
Burada tramvay resmini de gösterecek arkadaşlar. Zirveye otobüsle çıktık.
Ha, otobüs.
Evet. Orada çok enteresan, manzara güzel ve de o zirvede şeyler, yemekler hiç aman aman. Bakın işte o pazarlı. Bakın şu kravatı aldığım pazar.
Kadınlar pazarı.
Evet.
Aha.
Güzel.
Evet. Yani kadınlar pazarı diyoruz ama her şey var.
Her şey var.
Erkeklerin...
Yani kravatla kadınları bir bağdaştıramadık çünkü bir yandı burada.
<laughs> Evet.
Haklısınız.
Evet.
Ama yemekler hayır dediniz.
Yemekleri hiç tavsiye etmiyorum. Konje dediğimiz bir hani klasik Fransızca'da kullanılan, inanın ki konje yani pirinç lapası 50 Hong Kong doları.
Neden? Hı hı.
Yani pahalı ve de bir yemek yok yani.
Pahalı. Hı hı. Ne yiyorsunuz orada?
Efendim işte Tay yemekleri, işte hani Çin yemeği diye bir şey yok yani.
Ha, Çin'in kendi kültüründe Çin yemeği diye bir şey yok aslında.
Evet. Yok zaten pişirme sistemi var. Dünyada 3 sistem var biliyorsunuz. Türk mutfağı, Fransız mutfağı ve Çin mutfağı.
Hı hı.
Fransız mutfağı soslarıyla meşhurdur. Çin mutfağı da kızartmasıyla ve haşlamasıyla.
Evet.
Yani ben hiç benim damak zevkime bildiğiniz, diyelim ki Tay yemeklerinden bildiğiniz bir şey varsa bir sürü zaten Vietnam lokantası var, Kamboçya şeyi var.
Tavsiye etmiyorsun.
Yani bu şey bakımından pek
Noodle noodle yiyebilirsiniz.
evet noodle.
Ben size sizin noodle çeşitleri, börek çeşitleri güzeldir.
Bir de ne var biliyor musun?
Ondan sonra
Noodle dediniz. Ben koskoca kent, özellikle böyle noodle'un yapıldığı bu kızartmaları çok samimi söylüyorum. Bu kadınlar pazarı, Ladies Market'in yan tarafında daha girmeden şehirde sarımsak kokuyor. Şehirde noodle kokuyor.
tabii o kadar insan var.
Ve burada
Kaç kişi Hong Kong? Yani milyonların yaşadığı bir yer.
evet çok samimi söylüyorum. Genç nesil Hong Konglu, Hong Kong vatandaşı diye bir şey yok. Yani pasaportu diye bir şey yok. Orada ikametgah almışsın. Genelde Çinliler yani. Yabancılar, ekspatlar, ekspat olarak kalıyor. Bir ekspat deyimi vardır belki bilmeyen izleyicilerimiz. Yani kendi ülkesinden ayrılmıştır. Mesela Türklerden de orada 10 senedir, 5 senedir kalan çalışan insanlara ekspat diyoruz. Ekspatları da vatandaşlık alınamıyor. Mesela başka ülkelerde hemen size vatandaşlık şeyi veriyor.
Tabii yani mültecilik hakları diye bir şey var. Yani bir belirli bir
Hayır, mülteci başka. Burada vatandaş olma. Şimdi paranız varsa vatandaş oluyorsunuz.
Evet onu diyorum. Yani bir yerden bir yere mültecilik yapıyoruz ya. Mesela biz Türkiye'den Yunanistan'a gittik mülteci olarak. Ama işte 8 sene doldurduktan sonra eğer yani hukuksal bir probleminiz yoksa ve aile denetimi yapılıyor, o zaman vatandaşlığı alabiliyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Hong Kong'da böyle bir şey yok.
Evet. Ama şimdi mültecilikte sizin bir şeyden kaçıyorsunuz.
Yok yani ekonomik mülteciler de alıyor 8 sene sonra Yunanistan'da.
Öyle mi? Onu bilemiyorum.
Evet, tabii ki.
Evet.
Yani eğer kanunlarla ilgili bir sıkıntı yaşamıyorsanız ve gerçekten çalışan ve devletin sizi kullanabileceği alanlarda çalışıyorsanız alıyorsunuz.
Ha. Ama siz normal turist gibi gitseniz sizi Yunanistan almaz. Ha işte onu demek istiyorum yani.
Almazlar tabii canım, turist gibi.
Onun için, hayır işte onun için Refüje lafı, Fransızca refüje, bizim Türkçedeki iltica, mülteci farklı bir şey.
Yani bence hiçbir ülke almaz. Evet, anlıyorum sizi.
Ha, yani burada oraya göç etmek gidiyor.
Turistleri böyle bir şeyin içine koymuyorlar.
Evet, göç etme olarak söylememiz lazım.
Peki.
Şimdi şey de demin ki Victoria Tepesi'nde, bak birazdan arkadaşlar gösterecekler. Bir de Madame Tussauds müzesi var.
Madame Tussauds.
Orada Nicole Kidman'la fotoğrafımı bir türlü yayınlamadık kızlar.
Evet.
Nicole Kidman'la, evet, Einstein'ın heykelleriyle, balmum heykelleriyle fotoğraf çektirdim.
<laughs> Bulursanız arkadaşlar Pekcan Bey'in ricası.
Ya bu kadar tabii olamaz. Hoş bizde de Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde var. Oraya, bakın bu da yine o meşhur şeyde dedim ya size Işıklar Senfonisi'nin olduğu yerde.
Nicole Kidman'lı fotoğrafı mı istiyoruz şimdi özellikle?
Şimdi çıkacak. Nicole Kidman çıkacak şimdi, birazdan çıkar. Bu işte o senfoninin olduğu yerler ve el izlerini göreceksiniz.
Evet.
Yani gerçekten belli saatten sonra o kadar güzel şey ve insanlar çok saygılı.
Hı hı.
Bir tek altını çizerek de söylüyorum. Çin'in eski nesil onlar sokağa tükürüyorlar. Samimi söylüyorum.
Hı hı.
Kabalar, bir şey soruyorsun. Kod numarasını soracaksın veya burası gider mi? Beden dilimi kullanıyorum. Hadi İngilizce bilmiyor. Böyle yapıyor. I don't understand English diyor.
<laughs>
Ben bizi gezdiren profesyonel rehbere söyledim.
Tamam, peki.
Bunu dedim seyahat yazılarımda da yazacağım dedim. Evet dedi, maalesef dedi.
Yapacak bir şey yok, adamcağızın da bir suçu yok zaten.
Evet. Ve Çin dünyaya hakim olur yani. Bir şey daha, bu da ben rehberimin yalancısıyım. Çin hükümeti, Çin vatandaşı eskiden çok kalabiliyordu. Mesela ben 3 aylık bana vize verdiler.
Hı hı.
3 aylık vize verdiler Hong Kong'da. Kendi vatandaşına bir haftaya indirgedi. Neden? Kendi vatandaşı orada çocuk maması, süte bile Çin'de hile katıyorlarmış.
Hı hı.
Ben de rehberin yalancısıyım ve şeye girilirse de Google'da da İngilizce şeyler.
Ama şöyle bir şey var yani, şimdi şöyle bir terim vardı yani, o kadar kalabalık, o kadar çok fazla insanın olduğu ülkeleri kontrol altına almak, orada bir düzen kurmak çok zor ve Hong Kong çok
Evet. Bir yıla yani pardon, bir çocuğa indirgediler yani. Bir çocuktan fazla yapamıyorsunuz.
mecburen yani sığmıyor çünkü yani dünya zaten böyle bir problem çekiyor.
Evet. Evet, sığmıyor. Evet.
Hong Kong'da yani en çok nüfusu olan ülkelerden önde gidiyor.
Evet. Evet, evet.
Yani sanırım Hong Kong var, ondan sonra birkaç tane daha ülke var bu kadar çok fazla nüfusa sahip.
Evet. Bir de ben yazımda da söz ettim.
Hindistan.
Batılıların son cümleleri, ay çok güzel şeyler vardı bunları efendim söyleyeyim.
Son cümlelerinizi alıyorum. Evet. Bir dahaki programa devam edebiliriz istiyorsanız, eğer sizin için çok önemliyse devam edelim.
Son cümle.
Son cümle alışveriş için Times Square diye, bu yalnız meydan değil, AVM'dir. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Bir de imitasyon şeylere dikkat ediniz.
Çok güzel. Normal Çin zaten.
Frank Müller'i yok, Rolex'i bilmem neyi filan hemen gelirler size. Kesinlikle bunlar sahtedir yani Singapur'da olduğu gibi.
Süper.
Evet, bu kadar.
Süpersiniz. Pekcan Bey, çok teşekkür ediyorum size verdiğiniz geniş bilgiler için hem hukuk alanında hem de Hong Kong gerçekten merak ettiğim.
Estağfurullah.
Ama dediğim gibi nüfusu kalabalık, gitmek isteyenler de tabii ki yollarını bile anlattınız.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Haftaya tekrar görüşmek umuduyla.
Evet.
Efendim, kapattık mı bu haftayı da, bitti mi? Umarım güzel bir şekilde bitmiştir. Umarım sizin için esenlik dolu bir hafta sonuna adım atarsınız hep beraber. Biz önümüzdeki hafta tekrar beraber olmak umuduyla. Şimdilik siz güzel insanlar lütfen sevgiyle kalın, Rabbiyle kalın ve evinizden lezzetli sohbetler eksik olmasın efendim. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.